Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Ramit Sethi'nin harika kitabı, I Will Teach You to Be Rich'in özetini anlatacağım. Bu kitap, para yönetimi konusunda, kafa karışıklığını ortadan kaldırmak ve finansal özgürlüğe giden yolu göstermek için yazılmış bir rehber. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım ve kitabın bize sunduğu altın değerindeki tavsiyelere bir göz atalım. Ramit Sethi, kitabında para konusundaki karmaşık ve sıkıcı bilgileri basitleştiriyor. İlk olarak, banka hesabı açmaktan kredi kartı kullanımına kadar temel adımları anlatıyor. Önemli olanın küçük başlamak olduğunu vurguluyor. Mesela, her ay kazandığınız paranın belirli bir yüzdesini otomatik olarak birikim hesabına aktarabilirsiniz. Böylece, para biriktirmek için ekstra çaba harcamanıza gerek kalmaz. Kredi kartları çoğumuz için bir kabus gibi görünse de Ramit, onları doğru kullanarak avantaja çevirebileceğimizi söylüyor. Ödemelerinizi zamanında yaparak puan kazanabilir ve hatta nakit iadelerden faydalanabilirsiniz, tabii ki borca girmemek şartıyla. Bir diğer önemli konu da yatırım. Ramit, yatırım yapmanın sadece zenginler için olmadığını, herkesin küçük adımlarla başlayabileceğini anlatıyor. Özellikle indeks fonlarına yatırım yapmanın uzun vadede nasıl büyük getiriler sağlayabileceğini vurguluyor. Son olarak, harcamalarınızı kontrol altına alırken kendinizi de mutlu etmenin öneminden bahsediyor. Ramit, zenginlik kavramının sadece para biriktirmek değil, aynı zamanda hayatınızı istediğiniz gibi yaşamak olduğunu söylüyor. Sevgili dostlar, I Will Teach You to Be Rich, bize finansal özgürlüğe giden yolda basit ama etkili adımlar sunuyor. Küçük başlayın, tutarlı olun ve kendinize güvenin. Unutmayın, zenginlik sadece rakamlardan ibaret değil, hayatınızı anlamlı kılan şeylerle de ilgili. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.